Küçük bir kasabada yaşayan Ali, bir gün antikacının vitrininde eski, büyük bir duvar saati gördü. Saatin tasarımı çok güzeldi ve Ali, onu alıp evine götürdü. Gece yarısı saat tam 12'yi vurduğunda, saatin gıcırtılı sesiyle uyandı. Oda karanlık ve soğuktu. Ali, saatin önünde durup ona bakarken, saatin içinden fısıltılar duydu. Sanki birileri ona bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Korku içinde geriye doğru bir adım attı ama merakı ağır bastı ve saatin kapağını açtı. İçeride saatin mekanizmasında minik bir anahtar olduğunu fark etti. Anahtarı çevirdiğinde saatin içinden yoğun bir sis yayıldı. Sis dağılırken Ali karşısında beliren silüeti gördü. Bu, yıllar önce kaybolan ve kimse tarafından bulunamayan bir adamın hayaletiydi. Hayalet derin ve ürkütücü bir sesle konuşmaya başladı. Bu saat, benim ruhumu hapseden lanetli bir nesne. Onu çalıştırarak beni serbest bıraktın. Ancak şimdi senin ruhun bu saatte hapsolacak. Ali kaçmak için döndü ama odanın kapısı kapandı ve kilitlendi. Saatin tiktakları daha da yükseldi ve Ali, gözleri karanlığa gömülürken, ruhunun saatin içine çekildiğini hissetti. Ertesi gün, kasabanın sakinleri Ali'nin evine geldiklerinde, onu bulamadılar. Ancak, saatin önünde küçük bir not vardı: bir kez başladığında, saatin laneti durmaz.